Sevgili HaberTS izleyicilerimiz, yanımızda İrfan Şeker abim var. O bizim Trabzonspor'un ne dar iftarı diyorum ben ona. Trabzonspor için yatıyor, Trabzonspor için kalkıyor. Yeri geliyor ağlıyor, yeri geliyor gülüyor. Yeri geliyor gol kaçırdığımız zaman delirip televizyona saldırıyor. İrfan abim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun Ömer'im. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Vallahi şampiyon olduk İrfan abi.
Evet.
Şampiyon olunca ilk görmek istediğim kişi sendin ama Trabzon'daydın sen.
Allah razı olsun. Evet.
Sen Trabzon'daydın.
Biliyorsun Haziran'dan beri oradayım. Ve o günü maçta oturduk ağladık.
Aynen öyle.
10 dakika en az ağladık. Ondan sonra sahaya girdim zaten.
Girdin mi sahaya?
Antalya maçı girdim. En son girdim sahaya. Evet, ben de girdim. Çok duygulandık ya. Çok çektik biliyorsun.
Evet abi.
Ya 38 sene diyelim de esas 2011'de olduk da ama onu böyle doya doya yaşayamadık biliyorsun.
Aynen öyle maalesef.
Bunu yaşadık. Ya mükemmel geçti. Seyirci desen o biçim. Yani her şeyle mükemmel geçti bu sene. Çok şükür. Hocadan, futbolculardan hepsine Allah razı olsun. Başkanımızdan, Ertuğrul Doğan'dan Allah razı olsun. Gerçekten o bize çok destek verdi. Futbolcuların biliyorsun parasını, aylığını, her şeyini verdi. Mükemmel bir insan. İyi ki var. Zaten geleceğin başkanı Ertuğrul Doğan'dır. Ya buna eminim.
Eyvallah abi.
Gerçekten ben inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya mükemmel bir insan.
İnşallah bırakmayacak bizi.
Evet. Bırakmayacak.
<laughs>
Bırakmaz. O bıraksa biz bırakmayacağız.
İnşallah. Evet. Ya aslında böyle değerlere sahip çıkmak lazım abi.
Ya gizli kahraman odur. İnan. Gizli kahraman odur gerçekten ya.
Değil mi abi?
Evet, aynen öyle.
Sen bir taraftar olarak dışarıdan görüyorsun.
Onu çok seviyoruz.
Gerçi daha iyi.
Görüyorum ben.
Evet, doğru söylüyorsun abi.
Biliyorsun ben Haziran'da gittim Trabzon'a. Burada oturuyorum, İstanbul'da oturuyorum. Oradan beri ben oradayım. Maçları seyrediyorum. Ve takip ediyorum biliyorsun.
Değil mi abi?
Her maça gidiyorum. Seyirci olsun, hoca, sen söyle başkan, yönetim. Ya hepimiz kenetlendik, bir aile olduk gerçekten. Ya statta bir kişilik yer bulamazdın ya. Bu sene gerçekten hep paket dolu. Gelen de dışarıda kalıyor.
<laughs>
Almancılar geldi dışarıda kaldı. Mersin, Adana, Gaziantep her taraftan geldiler. Misafirlerim geldi bir görsen var ya. İnan bazı arkadaşlar derdim ki Mersin'den gelen bir arkadaşım oldu. Kulakları çınlasın. Dedi bana abi nasıl gireceğim? Sen dedim tamam ben seni sokacağım. Aldım arkadaşım Passolig'ini. Sen dedim gelmiyorsun. Sen sürekli maçlara geliyorsun. Ben onu içeri soktum. Adam her gün beni ağlıyor biliyor musun? Şu anda Mersin'de o arkadaş.
Değil mi?
Ya böyle güzellikler var ya.
Ya gerçi böyle bunlar güzel şeyler İrfan abi.
Evet.
Mesela kendimizden ödün verip Trabzon olmayıp Trabzonspor tutanlar var ya onlar.
Aynen, aynen, aynen.
Mesela ben geçen gün üstümdeki formayı çıkarttım.
Evet.
Diyarbakırlı bir arkadaşa verdim.
Çok güzel.
Çünkü niye? Onlar Trabzonspor'u sevmişler, benimsemişler. Biz de bunları tabii forma. Bir de saçları çok şekil olmuş İrfan abi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Biliyorsun ben Trabzonspor 10. da olsa aynı, şampiyon da olsa aynı. Hiç sıkıntı yok.
Biliyorum.
Orijinal boyam bu benim. Sana çok teşekkür ederim. Sen gerçekten Trabzonspor'un yürüyen muhabirisin. Gerçekten.
Allah razı olsun.
Her yerde seni görüyoruz. Her bakımdan. Allah senden razı olsun. Bizi her yerde şey yapıyorsun yani sen söyle.
Cümlemizden abi.
Tanıtıyorsun.